Merhaba arkadaşlar, ben Sucuklu Aşure bugün Saktar. Arkadaşlar arkadaşlar yanımda Yiğithan var. Nasılsın kanka?
İyiyim kanka.
Ortaya gidip küçük gemiye.
Tamam.
Ya da küçük gemi değil de şu eve çıkalım mı?
Oley.
En sevdiğim map ya. Bir de Survival Games dört ile en sevdiğim map burası. Abi eski mapleri seviyorum. Ya tabii birkaç tane sevmediğim de var da. Abi çok fena şey oldum.
Aynen.
Bustat.
Ne?
Taş kılıç.
Abi kaç kişi adam aldı, ben kaçıyorum hemen.
Ben aldım o taş kılıcı işte.
Ha. Korktum. Ölme sakın ha.
Hadi öl, öldürdüm. Sana taş kılıç var, ortaya gel.
Gel. Ortadayım.
Bekle. Al kanka.
A, neden?
Al şunu.
Offline'sın abi.
Evet.
Sen ne yapıyorsun? <gasps> Hadi. Adam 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 adam. Öldüremedim.
Benim de canım çok az. Adam bir vuruşluk canı var.
Benim de canım çok az. Benim de bir vuruş.
Niye o kadar canı gitti? Gel gel, kovalıyorum ben.
Amanı fazla yok ya, ondandır.
Armorum fazla yok da ben sana kask falan attım yalnız.
Giydi. Oha, adam hack mi lan, ne yapıyor?
Kim? One Shot William mu?
Yok.
Aynen lan, o adam çok hızlı koşuyor. Kime geldi? Oğlum ben One Shot William'a kafayı taktım.
İsmet R G.
One Shot gel buraya. Aynen. Aa kaç. Aa, arkadaşı bile var. Dani ezelim diye.
İsmet.
Adam bize attı lan resmen. Aha.
İşte bu.
Şu tepedekine vur.
Abi bırak. Hadi gel. Gel buraya.
Tepedekine gidiyorsun değil mi?
Evet, arkandayım hemen.
Tamam şimdi bak beni bırakma da.
Hemencik arkandayım bak. Hemen.
Tamamdır, adam doğradık bayağı.
Doğradık.
Doğradık. Gel lan buraya.
Domates gibi.
Doğuracağım lan seni. Doğuracağım.
Domates bir domates gibi. Gebert onu, ye onu. Ye onu.
Hop bunu da yedim.
Kanka yemek yiyoruz.
Kanka al şunu.
Gold chestplate. Kanka full gold olacağım.
Amin. Gel gidelim.
Kanka yemek atar mısın?
Bir bu var, onu da attım işte.
Yam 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 yam.
Şimdi aşağı iniyoruz. Aha aşağıda adam var. Dani ezelim diye. Hatta biz şuradaki ikili teamlerin alabileceği bir chest var, biliyor musun?
Hop.
Oğlum bak yeme şu fall damage'i.
Hop.
Ben hiç fall damage yemeden indim. Aha bak adam burada.
Helal.
Adam lava düştü lan. Hadi aç birini de gireyim.
Ne?
Aç birini. Bak sakın bırakma Yiğithan.
Tamam.
Videodayız.
Tamam.
Fazla iyi bir şey çıkmadı. Yemek çıktı. Diğerine bas.
Bastım.
Bundan da iğrenç şeyler çıktı ya.
Ha bırakıyorum lan falan.
Bu ne oğlum? Sana senin işine yarayacak bir şey de yok.
Kapatıyorum. Kapatıyorum.
Kapat kapat. Bir güzel yemek çıktı işte. O da şey yani. <laughs> O da şu yani kanka bak. Gel adam keselim. Aha şurada adamlar var, gel.
Aha. İki tane hem de.
Gel buraya. Adam geriye doğru kaçıyor.
Hadi gel.
Bekle. Şuradan bir yemek.
Oh.
Kanka iki ayranım var. Steam var mı? Adam ok atıyor.
Atla.
Koru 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 koru. Etrafta dön. Gel gel. Gel kanka.
Geliyorum.
Ya ne yapacağız oğlum biz?
Bilmiyorum.
Yemek yok.
Yemek lazım.
Gel kanka yukarı.
Benim bir ara altmış dört tane elmam mı ne olmuştu? Çok iyi hatırlıyorum.
Hunger Games.
Yap. Yok lan o kadar değil pardon.
Aha yemek çıktı.
Yemek. Odar.
Taş kılıç var oğlum. Al kanka. Al sen. Şunu vereceğim sana. En güzelini sana verdim.
Yam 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 yam. Ha ortada adam var.
Ana. Aha. Koş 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 koş. Iron set mi lan o? Ha değilmiş, tamam. Yardır yardır Leonardo'ya. Leonardo. Ha, Teoman'mış o, pardon. Teoman özür dilerim kardeşim. Ben seni Leonardo olarak anladım. Kanka help. Tam. Fall damage'den ölme.
Oh. Attım.
Oh my god. Ben de kordan gapple yedim. Al kanka şunu gel. Oha.
Kanka dur dur şu itemde iki tane ayrım var.
Kaç tane item var? Stick var mı?
Bakayım. Stick abi.
Bende de gel gel bot var.
İki elmas, iki elmas.
Bot var. Bottan iki tane stick çıkıyor.
İki elmas.
Tam tam dur.
Adam. Kır.
Botu kırmaya çalışıyorum.
Kır.
Kırıl lan artık. Kırılmıyor lan. Şu bot, botu alıp adamı kesmeye gideceğim. Kırarım o sırada. Koray.
Geliyorum. Kırdın mı?
Kestim adamı.
No stick. İki elmas.
Adamdan sadece ayakkabı.
İki elmas var.
Gel kanka. Sen şunu al.
Uf, iki elmas ya.
Gel gel ben şurada kıracağım.
Ben de kırmayı deneyeyim. Şöyle kırılır.
Sende de mi var lan?
Aynen bende de var.
Hızlı vurunca kırılıyordu. Abi bot olarak geliyor bana.
Oo, bana da bot olarak geldi.
Yok oğlum ya. Bot olarak geliyor. As. Var ya sırf stick bulmayalım diye böyle bir şey yapmışlar. Her neyse kır şunu da yanında dursun. Lazım olur. Şunu al. Aha ölüm oyunu abi. Al işte ya. Stick yok.
Abi stick ya.
Aha adam var ortada. Koş koş, kesin stick vardır.
Stick ver bana.
Botumuz da var. Suya atlarsa kesin keseriz kanka. Gel buraya kardeş, kaçma.
Üç kişi kalmışız lan. Video çıktı. Bu adamı kesmemiz lazım sadece.
Ah. Cici.
Kanka help. Kanka help.
İttim adamı, ittim ittim ittim.
Uf.
Cici.
Yes. Video çıktı.
İşte bu. Stick.
Bekle.
Var mı?
Stick var da bir dakika kanka şimdi.
Abi.
İki, benim de iki elmasım var, dur.
Bence elmas kılıçla kapışalım bu sefer.
Tamamdır.
Ah pardon. Kanka Golden Apple yemek yok.
Tamam tamam.
Bende var da o yüzden.
Bende de yok zaten.
Yakayım mı seni?
Gel sana biraz ortaya ortaya gelme bir dakika kanka. Stick. Stick üç tane var. Gel ortaya hemen hadi.
Tamam.
Direkt ortaya koş.
Abi benim armorum düşük ya. Sen full iron'sın.
Ne yapalım kardeş yani. At bana elmasları. At hadi hemen.
Ha. Ah.
Al.
Video çıktı G G.
Bir dakika. Şimdi. Kanka sana şu lazım olur. Şu, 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 şu.
Oh oh oh. Hop.
Şunu şöyle, şöyle, şöyle yap.
Hop.
Şöyle, şöyle.
Kanka yayın var mı?
Şöyle, şöyle. Attım ya oraya. <laughs> Şunu da at. Şunu da at, şunu da at.
Abi ne çok varmış envanterimde ya.
Ne yapalım abi? Hemen hadi hadi.
Dur.
Hazır mısın?
Değilim.
Oğlum ben sana ayakkabı falan da attım oraya. Zincir ayakkabı falan var.
Abi. Görmedim, Allah kahretsin.
O zaman abi ölmek zorundasın. Ne diyeyim hadi. Hızlı al hemen hemen al hadi.
Dur.
Bak ele- elektrik çarpacak.
Aldım aldım.
Elektrik yalnız.
Yıldırım yerine elektrik.
Yeni nesil.
Hadi go.
Neredesin?
Abi benim okum yok. Ok kullanmazsanız çok sevinirim.
Hayır. Diyeceğim benim de okum yokmuş. Her neyse hadi saldır ya.
Heh, güzel o zaman.
Açılın kızlar, salıyorum kızları.
Güzel o zaman. Kanka yanlış tarafa gidiyoruz. <gasps> Benim otam yok.
Haha biz buna taktik diyoruz kardeş.
Gel kardeş.
Hayır. <laughs> Çarpılacaksın ki mal.
<gasps> Dur dışarı çıkma. Come on.
Ya oğlum git şuradan ya. Uğraşamayacağım.
<laughs> Abi hadi şuraya gel.
Hayır.
Ya böyle kalır o zaman, berabere biter.
Berabere bitmiyor yalnız kanka. En uzakta olanın canı çarp çok çarpılıyor.
Ciddi misin?
Evet.
Yeter lan, geliyorum ben. Şöyle yapmıştım.
Para avantajı var oğlum.
İtmezsen sevinirim. Al. Bak iki tane flint and steel'im var. Gelme.
<laughs> Ya.
Okum yok, Allah kahretsin ya.
Benim de yok.
Ya yeter lan. Geliyorum.
Kardeş böyle eline verirler.
Kaç kaç. Ya gel işte abi, öldüreceğim zaten.
Yok kanka, ben böyle taktiksel oynamayı seviyorum.
Gel bana, gel bana, gel bana, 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 bana. Ya vallahi
otuz saniye sonra çarpılmaya başlayacaksın.
çarpılmayız biz ona. Hop, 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 hop. Kıç, kıç, kıç.
Lan çarpıl işte, uzatma ya.
Ya bana ne ya? İki kalbim kaldı, gelme. On.
Bir çarpılmaya öleceksin zaten. sekiz
Beş.
dört üç.
Hayır. Hayır. Bak.
G G. <laughs> Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Oyun.
Görüşmek üzere. Sucuklu Aşure. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.